Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Güvenilmez. Şişko.
Şişko mu? Selam selam. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Güvenilmez.
Güvenilmez.
Evet.
Bir erkeğin güvenilmez olduğunu nasıl anlarsın?
Yani e, nasıl diyeyim?
Ama oraya bak.
Pardon. <laughs> Yani bir söyledi diğerini tutmuyorsa, şüpheli hareketleri var. Çok net anlaşılır bu arada.
Çelişiyorsa diyorsun.
Evet.
Her türlü anlarım diyorsun.
Evet, bir de çok panik yapıyorlar.
Panik yapıyorlar diyorsun. Ya ya profesyoneline denk gelirsen?
Yani e, o da o da rengini gösterir ya bir yerden sonra, evet.
Gösterir, anlarım diyorsun ben.
Anlarım ben, ben çok tecrübe ettim, anlarım yani, evet.
Çok tecrübe ettim diyorsun. Peki kaç kere yaşadın bu, bu tarz durumları?
Bir kez yaşadım ama o uzun bir süreçti yani, evet.
Uzun bir süreçti, sarraf oldum diyorsun.
Aynen öyle.
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Şişko.
Şişko mu? Fit olmalı.
Kısa boy.
Bir de kaslı olmalı.
Kaslı olmalı.
Uzun boylu olmalı.
Aynen. Ben bu kısa boyluyum ama o benden daha uzun olması gerekiyor.
Mesela minimum kaç olmalı?
Ya onu bil-
Minimum ya.
<laughs> bilmiyorum.
Elinle göster. Tamam, elinle göster.
Şu boylarda.
Şu boylarda falan olmalı.
Ben onun senden değil de senden daha uzun olmalı.
Benden daha uzun olmalı.
Ben onun yanında cüce.
Cüce kalayım diyorsun.
Ya öyle öyle erkeklerden hoşlanıyorum.
Peki. Öyle erkeklerden hoşlanıyorum. Nerelisin?
Urfalıyım.
Urfalı mısın?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Adın ne?
Bahar.
Bahar, Urfalı. Selam. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Su burcu.
Su bu... Ne?
Su burcu.
Su burcu mu var?
Evet.
Nasıl ya?
Yengeç, e, akrep, bir de balık.
Ha öyle. Tamam. Ben de diyorum su burcu ne? Niye? Gelin lan, ne kaçıyorsunuz? Gel gel. Gel, kürtaj yapıyoruz. Su burcuyla olmam diyorsun.
Evet.
Neden ya?
Çok manipülatifler, ıssız adam taklidi yapıyorlar.
Bir daha say: yengeç, akrep, bir de balık.
Bir de balık.
Tabii suda manipülatifler diyorsun.
Evet.
Bir de ne yapıyorlar?
Çok fazla ıssız adam rolü kesiyorlar.
Rolü öyleler mi, rolü mü kesiyorlar?
Depresifler.
Çünkü
Kesiyorlar.
hepsi. Niye?
Öyle genel <laughs> gitmem lazım.
Tamam dur, hiç aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Aldatmam ya, ayrılırım.
Aldatmam. Muhteşem. Gel. Gel. Selam. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Hmm.
Ne?
Hiçbir erkekle asla almam.
Hiçbir erkekle neden?
Değmiyor çünkü. Değecek biri çıkarsa zaten.
De, <laughs> eyvallah, dur yavaş. <laughs> Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Aslan.
Aslan burcuyla olmam diyorsun.
Evet.
Neden?
Öyle. Aslan oldukları için. Sevmiyorum.
Peki, peki tamam, ikinci bir soru. Hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Aldatmam.
Aldatmazsın. Tamam, diğer kriterlerin ne erkeklerde?
Konuşabilmek ya, konuşabilmek çok önemli bence.
İletişim iyi diyorsun.
Evet. Yani mesela ne kadar yakışıklı olursa olsun yani böyle eğer bir şey oturup bir şey konuşamıyorsan, bir şey paylaşamıyorsan hiç hiçbir anlamı yok.
Peki konuşmaktan kastın mesela daha böyle eğlenceli bir iletişim mi yoksa?
Ya direkt direkt iletişim çok önemli bence ya.
Hani bir şeyler en, en basitinden yani böyle günlük hayatta ne yapıyorsun, nasılsın, hani sadece iyi deyip bırakmak değil de işte aa bak bu oldu falan yani direkt iletişim yani bence.
İletişim önemli diyorsun.
Evet.
Kral, nasıl bir kızla asla olmazsın?
Nasıl bir kızla asla olmam? Para avcısı, ben yatayım, kendimi rahat ettireyim, erkek çalışsın, erkek benim paramı versin, ekmeğimi versin, ben hayattan bütün zevkleri yaşayayım diyen bir kızla asla beraber olmam.
Süper, çok güzel. Peki hiç aldattın mı?
Aldattım.
Aldattın.
Aldattım.
Neden aldattın?
Neden aldattım? İlişkimiz kötü gidiyordu. İlişkimizi düzeltmek için çok konuşmaya çalıştım. Çok kendimi anlatmaya çalıştım. Benimle konuşmak istemedi. Benimle e, benim dertlerimi, problemlerimi, ilişkiyi düzeltmek için bir şeyler yapmaya çalıştığımı kabul etmek istemedi. Aldattım.
Güzel. Bir daha aldatır mısın?
Aldatmam asla.
Niye?
Nişanlandım daha yeni.
Ha, nişanlandın mı? Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın bu arada?
otuz üç göstermiyorum.
otuz üç maşallah, göstermiyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Genç gözükmek güzel. Peki neler yapıyorsun başka günlük hayatında?
Ee, neler yapıyorum? Video editörüm. Çalışıyorum. İşimdeyim, gücümdeyim. İçiyorum. Evime dönüyorum.
Çok güzel.
Kız arkadaşımla beraber yaşıyorum. Yani nişanlımla beraber yaşıyorum.
Nişanlınla beraber yaşıyorsun.
Güzel bir hayatı yaşıyorum. Neden bunu mahvedeyim ki?
Kesinlikle öyle. Hiç aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Aldatmam.
Niye?
Çünkü şöyle, eğer birini aldatmayı düşün, yani düşünmekten kastım hani mesela başkasına bir ilgim varsa, başkasına yani başkasından hoşlanmaya başladıysam en ufak bir ilgide hani bunu hani karşı tarafa söylerim. Yani o sırada ilişkim varsa eğer ilişki yani partnerime söylerim, derim ki böyle böyle ben böyle hissediyorum. Ee, sana da bunu yapmak istemiyorum. Çünkü bu yani hoş bir şey değil. Bana yapıldı. <laughs> Hoş hoş bir şey değil yani. O yüzden hani direkt söylerdim yani.
Peki yeşil bayrakları neler? Yani
Benim yani direkt direkt çok çok yerlerde benim hani standartlarım çok düşük.
nasıl, anlat bakalım.
Yani
Belki erkekler ümitlenir o falan.
yok yani nasıl diyeyim? Aslında öyle böyle çok çok böyle hani şu olsun, şunu yapsın, işte şöyle bir olsun diye bir şeyim yok yani.
Şey falan.
Öyle bir kriterim yok. Sadece dediğim gibi hani gerçekten hani böyle konuşabileyim falan.
Nasıl? Hiçbir kriterin yok yani.
Ya hayır, vardır da ılgın.
Adın ne bu arada?
<laughs> Evet.
Ilgın.
Çok ani yakaladınız beni, tam eve gidiyordum.
Nasıl ya? Heyecanlandın galiba. Kaç yaşındasın Ilgın?
Bir an ne olduğunu anlamadım. on dokuz.
on dokuz yaşındasın. Düşün ya, orayı keseriz biz.
Baştaki soruya geri döneceğim. Dürüst olması, ee, nasıl diyeyim, ya düşünmesi mesela, gerçekten mesela düşündüğünü hissettirmesi, atıyorum mesela atıyorum en basitinden işte bir şey sormuşumdur, o an cevap verememiştir, işte böyle böyle.
Lan sen nasıl bir hayvanla birlikte oldun? Çok özür dilerim. Şu an sevgili değilsin değil mi? O kişiyle.
Hayır hayır.
Sen nasıl biriyle birlikte olduysan kızın bütün kriterleri yerlerde.
Evet.
Şey diyor, ondan bir tık iyi olsun. İşte konuşmayı bilsin abi.
Ya evet aslında bu kadar.
Hahu değil, şey taş devrinde taş devrinde kalmış olmasın.
Bare minimum.
iki bin yirmi üç insan olsun. Konuşmayı bilsin.
Yani evet.
Sohbet edelim, bu kadar.
Yani açık yani ben de açık ve net bir insan olması yani amacı neyse ya da isteği neyse, düşüncesi neyse direkt onu söylesin.
Çok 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 düşük. Ilgın ne yaşadın sen? Biraz daha detay versene. Ama burada ağlayıp şey yapmayacaksın.
Ya şimdi bir, bir yani başlasam anlatmaya beş saat falan beni dinlersiniz.
<laughs> Özet geç ama. beş saat.
Yani bayağı uzun bir süre boyunca hani bir sevgilim vardı.
Hı hı.
Meğerse böyle bir yıl boyunca falan ben yani böyle devamlı sürekli olarak aldatılıyormuşum falan. Ve de ben de böyle ufak tefek şeyler yakaladım yani. Ee, hani sordum böyle böyle falan. Hani bir şekilde geçiştirdim manipülasyonlar falan filan yani. Hani ben bir de benim böyle ben nasıl bunu sorarım falan diye kötü hissettiğim zamanlar falan oldu. Yani böyle bir sürü olay oldu. Evet ama kurtuldum.
Ne kadar geçti üstünden?
<laughs> Bir sene kadar falan rahat geçti.
İyi iyi geçmiş.
Evet evet.
Atlatmışsın.
Evet hala mail falan atıyor. Ben her yerden engelledim.
Mail atıyor.
Evet evet.
<laughs> Oha.
Her yerden engelledim.
Posta yolluyor P T T.
Arada arada ben mesela telefondan da engelledim.
Duman.
Oradan devamlı ses mesaj, sesli mesaj bırakıyor. Ee, bana işte Turkcell'den çünkü şey geliyor işte şu numara sesli mesaj bıraktı falan diyor.
Bip'ten falan mı? Ha bilmiyorum.
Ee, S M S'ten de geliyor.
Ha şey arayıp bilmiyorum çok.
Evet. Hani bir de şey yani hani şey falan diyor işte ben sana böyle yapmazdım hiç falan filan diyor yani. Nasıl yani ben hiçbir şey yapmadım beni aldatan sendin falan. Hani bazı insanlar çok değişik, gerçekten çok değişik.
Peki geçmiş olsun. Son bir sorum var.
Teşekkür ederim.
Bize anlatabileceğin ilginç, garip, komik, çılgın bir hikayen var mı?
Evet.
Herhangi bir tanesi.
Şimdi böyle sorunca aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani çok var ama böyle şey gibi oldu yani.
Düşünebilirsin.
Hani favori şarkın ne deyip deyince böyle bütün şarkıları unuttum gibi hissettim.
Ha, hala heyecanlı mısın sen biraz?
Heyecan diye ben çok yorgunum da.
Nereden geliyorsun?
Okuldan geliyorum. Arkadaşlar voleybol oynuyordu.
Hangi okul?
Anadolu.
Ha, üniversitede voleybol oynuyordunuz.
Hı hı. Ya öyle geldik.
Yoruldun.
Kendi, evet.
Güzel.
Evet bir de sıcak ya. Şu an aklıma hiçbir şey gelmedi ya.
Sıcak. Gelmiyor mu?
Ama yani demin anlattığımın hani bir kesiti de olabilir.
Hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Ne?
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Hiçbir şey ne verseler sevgilimi aldatırım. Ya sevgilimi ne verseler de aldatmam. Sonuçta seviyorum.
Hiçbir şekilde aldatmam diyorsun, seviyorum. Kaç yaşındasın?
yirmi.
Bahar mı demişti?
Evet.
Okumaya mı geldin buraya?
Hayır.
Gezmeye geldin.
Hayır. Burada yaşıyorum.
Ha, burada yaşıyorsun, Urfalısın.
Aynen. Aynen.
Konuşman şey gibi böyle, aslında yabancı bir kızmışsın gibi. Niye öyle?
Arap ama.
Ha, ondan.
Ondan olabilir.
Urfa arabayım diyorsun.
Yani.
Peki gelelim erkek kriterlerine geri dönelim. Uzun boylu olacak, kaslı olacak, şişko olmasın.
Aynen.
Sıska?
Ne?
Sıska olsun mu?
Yani.
Zayıf ama kaslı değil.
Zayıf ama kaslı.
Değil.
De değil. Ha, ona hayır istemiyorum.
Ona da illa kaslı olacak ha.
Hayır. Kaslı olacak.
Tek kriterin kaslı ve uzun boylu olması.
Aynen.
Başka?
Yakışıklı olması.
Yakışıklı olması. Var mı başka kriterin?
Yok. Ve bana ay bana yalan söylememesi. O da dürüst olmalı.
Dürüst biri olmalı.
Ve sadık olmalı.
Peki şöyle düşün.
Bir tane.
Çok kaslı, tamam mı?
O kadar değil de o.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
İstediğin derecede en iyi vücuda sahip.
Boyu falan. Ağzının suyu aktı hemen. Bağır. Boyu falan her şey okey.
Evet.
<laughs> Ama sadık değil.
Ona...
<laughs> Neden ya?
Ay öyle sadık olmazsa istemem. Ne işim var?
Ama çok iyi, tam istediğim vücutta.
İstediğim gibi olabilir. Uzaktan ona bakıp bakıp dururum ama bana sadık olmadıktan sonra olmam.
Sevgili olmam diyorsun.
Evet.
Adın ne kanka öncelikle?
Ne? İbrahim abi.
İbrahim, kaç yaşındasın?
on dokuz abi, yirmiye gireceğim.
İbrahim, nasıl bir erkekle asla olmaz?
Abi ben şimdi erkeğim. Sen bana tam tersini sorursan cevap verebilirim.
Nasıl ya? Nasıl bir erkekle olursun o zaman?
Yani yani abi ben erkekle olmam.
Tam tersi. Niye?
Abi ben de erkeğim.
Ee?
E yani sen bana kızı sorman lazım.
Yanlış bir şey mi erkeğin erkekle olması? Bak burada seni çok linçlerler ha.
Yanlış abi. Yani yanlış abi bence.
Niye abi?
Valla karşıyım abi.
Ha.
Ee, yani görürsem büyük bir ihtimal kafa atarım abi.
Niye?
Yanlış, yanlış, yanlış bir şey abi bence.
Gerçekten mi? Peki bir kadının başka bir kadınla birlikte olması?
Ya ona şimdi ben bir erkek olduğum için karış, karışmıyorum aynen.
Okey mi diyorsun?
Başka bir erkek, iki, iki erkeğin ama şimdi bak şöyle iki erkeğin bir, birbiriyle olmasına neden karşıyım?
Ama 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 kanka bir de hayır.
Ee, ben de bir erkek olduğum için şeyi bozuyorlar abi.
<laughs> Bana erkek kalmaz diyorsun.
Ta, tabii yok abi <laughs> ne alakası var? Ya demek istediğim hani erkeklerin adını kötüye çıkartıyorlar abi. Kötü bir şey bence. Ama kızları abi ne bileyim.
Niye oğlum, senin adın niye çıksın? O erkek başka erkekle oldu diye sen de mi o olacaksın? O...
Mesela şimdi ben şöyle şöyle anlatayım.
Aha.
Böyle bir şey yaptıkları için ben bununla biraz samimi olsam arkadaş diğeri bana diyor ki topsun sen diyor abi. Yani bu yüzden abi. Benim adım da şeye çıkıyor abi. Yani böyle bir şey yapmazlarsa ortada kalmaz abi.
Ne? Ha, böyle bir şey dünyada olmasaydı en azından biz de biz de yanımızdaki erkeklerle istediğimizi yaşayabilirdik diyorsun.
Aynen abi. O yüzden karşıyım. Tabii mesela samimi anlamında yani yolun ortasında yolun ortasında yani tabii.
Tabii samimiyet anlamında zaten. Yolun ortasında olmaz. Kapalı ortamlarda.
Ta <laughs> Ay senin lafı niye oraya götürüyor ya? Bak ben e, gay falan değilim abi.
Bana hiç aldatıldın mı?
Evet.
Yani onu anladım biraz hareketlerinden.
Evet.
Kaç kere aldatıldın?
İşte bu aldattım.
Üç defa. Aynı kişi tarafından mı yoksa?
Hayır, farklı farklı.
Ha, üç farklı.
Bir kişiyle bir daha beni aldattığını bir daha asla geri dönme şansı yok.
Ha, birisi beni aldatırsa bir daha asla diyorsun.
Asla.
Tamam.
İkinci, üçüncü.
Ama her seferinde de aldatılıyorsun. Biraz çekiyorsun galiba aldatan erkekleri.
Aynen. Anama çekmişim bu konuda. <laughs>
An annen de mi aldatıldı?
Tabii canım.
Peki biraz bezdiriyor olabilir misin erkekleri? Belki de o yüzden gidip aldatıyorlardır.
Nasıl?
Belki bezdiriyorsundur erkekleri.
Erkekin davranışına göre ve erkekin bana yaptığı muameleye göre.
Tepki. Nasıl mesela?
Ve mesela bana iyi mi davranıyor, iyi giderim. Kötü mü davranıyor, kötü giderim.
Öyle diyorsun.
Anlayışlı mı, anlayışsız mı? Ona göre.
Peki alda aldatıldığını nasıl öğrendin mesela?
Anlayışlı olursa ben de anlayışlı.
Bir tanesini anlat.
En son ben evdeyim.
Hı hı.
Bizim genç evimiz vardı arkadaş ortamıyla. Yurtta büyüdük bu arada. Benim en kardeşim dediğim kız arkadaşımla aynı yatakta buldum onları.
O zaman peki o kızla nasıl bir tepki, kıza nasıl bir tepki verdin sonra?
Sonra bilmiyorum nasıl bir tepki verdim <laughs> şimdi.
Kıza. Sonra görüştün mü o kızla?
Hayır.
Ha, onunla da bu.
İkisi de dayak yedi. Sonra defol git.
Senden.
Ne? Sonra polisi çağırdım işte benden izinsiz evime girmişler. Bay bay.
Dedin, gönderdin.
Gönderdim.
Diğer aldatılma hikayelerini de dinleyelim.
O da benim en yakın kız arkadaşımla mesajlaşıyor, flörtleşiyorlar işte.
Sen bildiğin erkek arkadaştı.
Hep yakınlarıma.
<laughs> Belki de sen doğru kızlar seçemiyorsundur.
Belki, bilmiyorum.
Yani doğru erkek seçmekten öte senin yakın kız arkadaş çevrenle alakalı bir durum var.
Aynen.
Peki şöyle bir durum var. Genelde insanlar kendine benzer insanlarla arkadaş olur derler.
Ya doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ama senin şimdi kendine benzer
Arkadaşım bir tane var.
bir tane var diyorsun.
Aynen. Altı yıllık arkadaşımdan bir tanesi.
Hayır şimdi hayır senin kız arkadaşların e, sevgililerinle birlikte olmuş ya.
Ha, onlar ettim, onlar ayrı konu.
Ha, onları saymıyorsun artık. Onlar arkadaşım değil diyorsun.
Hayır, onları saymıyorum. Arkadaşım da onlar hiçbir şey tanımıyorum ama ya.
Peki peki bir de şöyle bir durum var mesela. Kadınlar başka kadınlarla birlikte olursa bence kötü bir şey çünkü bize kız kalmaz o zaman.
Ya tabii hani bak tabii abi, ama onu tabii o da kötü bir şey.
Bize kız kalmaz değil mi? <laughs>
Yani bence herkes Allah ne verdiyse dalacağız abi. Erkek kadına, kadın erkeğe. Bu kadar basit abi. Yani gerek yok abi. Niye şey yapıyorlar?
Neye gerek yok?
Yani niye iki, iki aynı cinsten bir...
Ama opsiyonun artıyor. Şimdi mesela dünyada atıyorum yüz milyon kadın varsa senin yüz milyon şansın var değil mi?
Tamam.
Misal.
Aynen.
Uyduruyorum tabii. İşte şeyleri elersen, TikTok kullananları falan elersen, <laughs> Danla Bilic'i de elersen elli dokuz milyon falan kalıyor.
Hadiseyi falan.
Neyse. Ee, ama erkeklere de ilgi duyarsan tak çarpı iki. Daha çok seçeneğin var.
Ben yok abi. Ben yani evde falan tek başıma işimi hallederim ama yok abi. Erkek olmam.
Öyle diyorsun. Selamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Ben buna cevap vermiştim.
<laughs> Sorduk mu bunu?
Evet.
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Dengesiz.
Dengesiz. Başka?
Yani gevşek.
Gevşek. Tanımlasana biraz gevşeği.
Nasıl tanımlayabilirim ki? Gevşek yani işte.
Tanımla işte yani mesela ne ne yaparsa gevşektir.
Böyle yavşak yavşak davranırsa.
Gevşek biz, ben Adanalıyım, çok kullanırız bize. Gevşek deriz biz.
<laughs> Tamam öyle gevşek işte.
Gevşeklere olmaz diyorsun.
Evet.
Peki yeşil bayrağın var mı yani bu erkek of falan diyeceğin?
Hanımcı.
Ne?
Hanımcı.
Hanımcı.
Evet.
Ne yaparsa hanımcı olduğunu düşünürsün?
İstediğimi yaparsa.
İstediğini ne istersin mesela?
O ana bağlı.
O ana bağlı. Senin var mı yeşil bayrağın?
Yok, ben erkek sevmiyorum.
Ne gülüyorsun? Erkek sevmiyorsun.
Allah, ben kimseden hoşlan...
Bir lezbiyen arkadaşımız da aseksüelim diyorsun.
Yok, ben hoşlanmıyorum. Öyle.
Süper, güzel, oksijen yetiyor diyorsun.
Yetiyor.
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Yalancı bir erkekle asla.
Neden?
Yani gerek yok. Sana yalan söylüyorsa bence seni sevmiyor demektir bence.
Peki, peki şöyle bir şöyle bir durum var. Eğer yalancıysa zaten yalan söylediğini anlamazsın.
Doğru.
Yalancı yalanı söyleyemeyene denir.
İyi bir numaraysa olmayabilir.
Hı hı. Okeyim diyorsun.
Bence eğlenemediğim bir erkekle de asla olmam.
Sıkıcı erkekle olmam diyorsun.
Sıkıcı. Yanında rahat edebiliyorsam bence
Peki nasıl senin eğlence anlayışın ne? Ne nasıl eğleniyorsun?
yani yanında kendim olabilmeliyim bence.
İşte nasıl birisin yani?
Çok eğlenceliyimdir.
Mesela yani otururken
Yanında çocuklaşabiliyorsam o kişinin
hı hı. Ne yapacaksın çocuklaşıp? Daha detay çok çok üstü kapalı anlatıyorsun.
ya bence yanında kasılmayayım ya.
Bak hala ne yapacaksın?
Kasılmayayım.
Hayır, kasılmayıp ne yapacaksın?
Şımarayım yani.
Şımarıp ne yapacaksın? Adın ne senin? Bak sinirlendim.
Deniz.
Deniz, kaç yaşındasın?
on dokuz.
on dokuz yaşındasın. Neler yapıyorsun Deniz?
E, müzikle uğraşıyorum.
Ne?
Müzikle uğraşıyorum.
Hem müzikle uğraşıyorsun.
Evet.
Ne tarz?
E, Türk müziği mezunuyum ben.
Gerçekten mi? Çok iyi, tamam, süper.
Evet.
O sakinliği aldım senden.
Ha.
Anlatışın da böyle hani şey böyle altmış yetmiş yaşında sakin teyzelerimiz olur ya böyle <laughs> yavaş anlatır.
Evet.
Onun gibi anlatıyorsun. Türk musikisi dinleyin arkadaşlar. Peki, peki sen hiç aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Aldatmam.
Aldatmam diyorsun. Senin zaten sevgilin olmaz. Anladığım kadarıyla.
Aldatmam olsa da.
Olsa da aldatmam diyorsun. Sevgilin olursa hangi cins olur?
Erkek olur.
Ha, olur diyorsun. Çok ilgilenmiyorum ama.
Olur. Hissedebileceğim birisi yok o yüzden.
Ha, şu an yok diyorsun.
Öyle.
Ama yeşil bayrağın vardır ya. Belki şu şunu bulamadım diye.
Yani kibar olması.
Kibar olması.
Evet, çok kibar.
Çok kibar nasıl?
Ya bayağı böyle yani prens gibi biri.
Prens mi?
Evet.
<laughs> Ne hayal ediyorsun sen ya?
Ya ne bileyim, geldiğim gelsin, gittiğim gitsin.
Sözünü dinlesin yani.
Evet.
Bence bak kızlar böyle söylüyor ama asla öyle değil bu arada. Tam tersi beyler, hiç dinlemeyin.
Ben sevmem öyle.
Nasıl sevmem öyle?
Öyle olanı üzerim.
Öyle olanı üzerim. Nasıl üzeceksin?
Yani bizim de aldatmam ve üzeriz sonuçta.
Aldatmam da dedin.
Nasıl erkekler kızları üzebiliyorsa
Farklı tekniklerim var diyorsun. Tamam, nasıl üzersin onu söyle.
e kendimize bağlarız toksik olarak.
Ha, toksik davranırım.
Bırakırız sonra.
Ha, duygusal olarak love bombing yaparım sonra bırakırım diyorsun.
Evet. Bağlansın sonra ghosting.
E ne eline ne geçecek ki?
Yani beni üzmeye kalkışırsa üzülen taraf o olur.
Tamam, sen toksik birisin o zaman.
Yani karşılıklı her şey.
Her şey karşılıklı diyorsun.
Öyle.
Senin var mı böyle kendine bağlama büyün sonra intikamın falan?
Ben yapamıyorum ya.
Sen yapmazsın gibi duruyor zaten.
Çok istiyorum ama yapamıyorum ya.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
<laughs> Öğretsin sana.
Öğretmeye çalışıyor da olmuyor.
Ne?
Benim tüm arkadaşlarım saf.
Tamam hadi buradan öğret. Buradan insan.
Nasıl öğreteyim?
Hayır, buradan kızlara öğret. Saf kızlara öğret hadi.
Ya öyle bir şey değil bu. Aura ile alakalı.
Ay nasıl ya? Aurayla, nasıl aurayla alakalı ya?
E kişinin kendisiyle alakalı. Sen çok iyi niyetli biriysen karşındakini üzemiyorsan yapamazsın.
Ha öyle diyorsun. Niyetle alakalı.
Öyle. Kinci olman lazım.
Ben kötüyüm, kinciyim. Benim için hava hava civa zaten.
Öyle de değil de yani. Her şey karşılıklı.
<laughs> Her şey karşılıklı diyorsun.
Tabii.
Tamam, çok teşekkürler. Adreslerimizi biliyorsunuz sanırım.
Biliyoruz.
Yayınlıyoruz. Okeysiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Ne?
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Hiçbir şey ne verseler sevgilimi aldatırım. Ya sevgilimi ne verseler de aldatmam. Sonuçta seviyorum.
Hiçbir şekilde aldatmam diyorsun, seviyorum. Kaç yaşındasın?
yirmi.
Bahar mı demişti?
Evet.
Okumaya mı geldin buraya?
Hayır.
Gezmeye geldin.
Hayır, burada yaşıyorum.
Ha, burada yaşıyorsun, Urfalısın.
Aynen. Aynen.
Konuşman şey gibi böyle, aslında yabancı bir kızmışsın gibi. Niye öyle?
Arap ama.
Ha, ondan.
Ha, ondan olabilir.
Urfa arabayım diyorsun.
Yani.
Peki gelelim erkek kriterlerine geri dönelim. Uzun boylu olacak, kaslı olacak, şişko olmasın.
Aynen.
Sıska?
Ne?
Sıska olsun mu?
Yani.
Zayıf ama kaslı değil.
Zayıf ama kaslı.
Değil.
De değil. Ha, ona hayır istemiyorum.
Ona da illa kaslı olacak ha.
Hayır. Kaslı olacak.
Tek kriterin kaslı ve uzun boylu olması.
Aynen.
Başka?
Yakışıklı olması.
Yakışıklı olması. Var mı başka kriterin?
Yok. Ve bana ay bana yalan söylememesi. O da dürüst olmalı.
Dürüst biri olmalı.
Ve sadık olmalı.
Peki şöyle düşün.
Bir tane.
Çok kaslı, tamam mı?
O kadar değil de o.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
İstediğin derecede en iyi vücuda sahip. Boyu falan. Ağzının suyu aktı hemen. Bağır. Boyu falan her şey okey.
Evet.
<laughs> Ama sadık değil.
Ona
<laughs> Neden ya?
ay öyle sadık olması istemem. Ne işim var?
Ama çok iyi, tam istediğim vücutta.
İstediğim gibi olabilir. Uzaktan ona bakıp bakıp dururum ama bana sadık olmadıktan sonra olmam.
Sevgili olmam diyorsun. Sadık olmak zorunda.
Yani
Peki sadık olup olmayacağını nereden bileceksin?
onu zaman işte onun davran davranışlarından, hareketinden anlarım.
Zamanla anlayacağım diyorsun davranışla. Anlarım mı diyorsun? Anlar mısın erkekten?
İnsan ta- tasarrufuyum ya.
İnsan sarrafısın.
Yani ben nerede çalıştığımı biliyor musun sen?
Nerede çalışıyorsun?
Yok, onu söyleme.
Söyle söyle. Hayır, marka verme, ne iş yaptığını söyle.
Boş ver.
Ha, boş vereyim. En böyle çılgın anını anlat bana.
En çılgın anım, hiç çılgın anım yok ya.
Nasıl yok ya? Demin öyle bir anlattın ki.
Gerçekten. Yani öyle şey değilim. Yanında çocuklaşayım.
Sen nasıl çocuklaşıp ne yapacaksın? Bana onu söyle. Agu bugu mu yapıyorsun? Nasıl çocuklaşıyorsun?
Evet. <chuckles> Evet, gerçekten.
<laughs> Gerçekten mi? Başka?
Yani ne bileyim.
Kuş oluyorsun bazen.
Hani evet, bebek gibiyim hani, anladın mı?
Bazen bebek oluyorsun.
Yanında öyle olayım.
Tamam.
Aileme karşı hani nasıl üsturupluysam onun yanında tam tersi olmak.
Hı hı. Tam tersi sonsuz rahatlığım yaşayayım.
Evet.
Ka- tamam, kasıntı olmasın gibi.
Her şeyimi bilsin yani benim. Kesinlikle. Aynen.
Mesela muhafazakar olsun mu?
Yani yerine göre.
<laughs> Ketçap mayonez de ekletelim de.
Bence. Ya ikisi de olsun ya. Öyle çok da rahat olmasın bence.
Ha, çok yanında rahat edeyim ama
Ya ben biraz garip bir insanım bir de.
çelişkiliyim diyorsun.
Evet. Kavgayı da seviyorum.
Toksiyim diyorsun biraz da.
Ya o kadar değil aslında yani.
Ha, ya çok, ben seni çok anladım. Sen duyguları yoğun yaşamayı seviyorsun.
Evet.
Ben duygu yaşayayım.
Bipolarım galiba.
Bazen sevinç, bazen üzüntü, bazen stres, bazen korku.
Evet.
Ee, hem sadık olduğunu düşüneyim hem de beni bırakmasından, beni aldatmasından çok korkayım.
Evet.
Değil mi? Sen gerçek bir toksiksin, belki de biraz tanıdıkça borderline de olabilirsin, bilmiyorum.
Kesinlikle öyle. Evet, bipolar da olabilirim.
Tanımadığımda bipolar da. Her şey var bende diyorsun.
Bence de.
Hiç aldatıldın mı?
Evet.
Yani onu anladım biraz hareketlerinden.
Evet.
Kaç kere aldatıldın?
Üç defa aldattım.
Üç defa. Aynı kişi tarafından mı yoksa?
Hayır, farklı farklı.
Ha, üç farklı.
Bir kişiyle bir daha beni aldattığını bir daha asla geri dönme şansı yok.
Ha, birisi beni aldatırsa bir daha asla diyorsun.
Asla.
Tamam.
İkinci, üçüncü.
Ama her seferinde de aldatılıyorsun. Biraz çekiyorsun galiba aldatan erkekleri.
Aynen. Anama çekmişim bu konuda. <laughs>
An annen de mi aldatıldı?
Tabii canım.
Peki biraz bezdiriyor olabilir misin erkekleri? Belki de o yüzden gidip aldatıyorlardır.
Nasıl?
Belki bezdiriyorsundur erkekleri.
Erkekin davranışına göre ve erkekin bana yaptığı muameleye göre.
Tepki. Nasıl mesela?
Ve bas- mesela bana iyi mi davranıyor, iyi giderim. Kötü mü davranıyor, kötü giderim.
Öyle diyorsun.
Anlayışlı mı, anlayışsız mı? Ona göre.
Peki alda aldatıldığını nasıl öğrendin mesela?
Anlayışlı olsa ben de anlayışlı.
Bir tanesini anlat.
En son ben evdeyim.
Hı hı.
Bizim genç evimiz vardı arkadaş ortamıyla. Yurtta büyüdük bu arada. Benim en kardeşim dediğim kız arkadaşımla aynı yatakta buldum onları.
O zaman peki o kızla nasıl bir tepki, kıza nasıl bir tepki verdin sonra?
Sonra bilmiyorum nasıl bir tepki verdim <laughs> şimdi.
Kıza. Sonra görüştün mü o kızla?
Hayır.
Ha, onunla da bu.
İkisi de dayak yedi. Sonra defol git.
Senden.
Ne? Sonra polisi çağırdım işte benden izinsiz evime girmişler. Bay bay.
Dedin, gönderdin.
Gönderdim.
Diğer aldatılma hikayelerini de dinleyelim.
O da benim en yakın kız arkadaşımla mesajlaşıyor, flörtleşiyorlar işte.
Sen bildiğin erkek arkadaştı.
Hep yakınlarıma.
<laughs> Belki de sen doğru kızlar seçemiyorsundur.
Belki, bilmiyorum.
Yani doğru erkek seçmekten öte senin yakın kız arkadaş çevrenle alakalı bir durum var.
Aynen.
Peki şöyle bir durum var. Genelde insanlar kendine benzer insanlarla arkadaş olur derler.
Ya doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ama senin şimdi kendine benzer
Arkadaşım bir tane var.
bir tane var diyorsun.
Aynen. Altı yıllık arkadaşımdan bir tanesi.
Hayır şimdi hayır senin kız arkadaşların e, sevgililerinle birlikte olmuş ya.
Ha, onlar ettim, onları ayrı konu.
Ha, onları saymıyorsun artık. Onlar arkadaşım değil diyorsun.
Hayır, onları saymıyorum. Arkadaşım da onlar hiçbir şey tanımıyorum. O ne?
Peki aldatır mısın? Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Aldatmam.
Niye?
Aldatmam yani.
Peki biriyle sevgilisin, tamam mı? Sonra baktın demin söylediğin kriterleri karşılamıyor. Yanında rahat olamıyor. E, olamıyorsun.
Anında bırakırım.
Ha, aldatmama gerek yok.
Anında bırakırım.
Next derim diyorsun.
Bırakırım. Yani kendi yoluna baksın.
Ne yapacağım bırakıp? Daha iyisini bulurum diyorsun.
Ben senin yanında rahat değilim.
Hı hı. Daha iyisini bulurum zaten diyorsun.
Ya daha iyisini bulmak değil hani.
Bulmasam da onu bırakırım diyorsun.
Bulmasam da bırakırım yani.
Bir tane söz var. Kadınlar başka bir dal bulmadan diğer bir dalı bırakmaz diye.
Yok, öyle bir şey yok. Yok, her insan için geçerli bence.
Yok mu öyle bir şey?
Her insan için böyle.
Ya. Yo, ben ben bu arada bence tam tersi. Erkek bir ilişkiden sıkılırsa o ilişkiyi bırakır, altı ay bir daha ilişki yapmaz.
Ahsen T V kardeşim.
Bence kadın bir ilişkiye tutunursa o ilişki daha rahat yürür diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle zaten.
Yani çok tecrübe...
Yuvayı dişi kuş yapar zaten.
Öyle de çok tecrübem yok açıkçası.
Aha.
Yani çok kötü tecrübeler de yaşamak istemiyorum.
Ha, bunlar öngörülerin sadece.
Evet.
İyi, biraz daha büyüdüğünde tekrar sorarız, olur mu?
Olur. <laughs> Teşekkür ederim.
Tamam, hadi el salla bitirelim.